Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle birlikte kardeşimden gizli P K X'de oynuyorum arkadaşlar. Böyle P K X'de oynayınca kardeşim geliyor benden telefon istiyor ve ben oynayınca ona vermiyorum. Şu an kendisi yanımda ama bilmiyor yani P K X'de oynadığımı. Bakalım ne zaman fark edecek. Şimdi o başka telefona bakıyor, YouTube'a bakıyor. Ve ben de P K X'de oynadığımı bilmiyor şu an. Bakalım ne fark edecek mi, yakalanacak mıyız? Çok heyecanlıyım. Şimdi böyle birazcık arkadaşlar gezinelim. Sonra kardeşim yanıma gelince elimden alacak ve ver ben oynayayım. O zaman ben telefonu ona vereceğim. Bakalım ne yapacak, orasını da sizlere kaydedeceğim. Bakarsınız nasıl oynuyor. Kardeşim çok bilmiyor. P K X'de oynamayı yeni öğrendi. Ben oynayınca verdim ona ki oyna. Ee, sonralarda sevdi oynamayı ve oynuyor ama çok da iyi oynayamıyor, bunu söyleyeyim. Şimdi nereden kardeşim oynadığını sizlere göstereceğim. Ve arkadaşlar söyleyeceksiniz ki kardeşinin yanında nasıl oynuyorsun? Böyle arkadaşlar, kardeşim yanımda ama şey arkadaşlar, ben bunu videoyu birinci çekiyorum. Ondan sonra ise CapCut'a girip oradan ses yazdırıyorum. Şimdi böyle oynuyoruz ve kardeşim bekliyoruz. Bakalım ne zaman yakalanacağız. Tamam, şimdi böyle arkadaşlar. Bu arada yeni güncellemeyi ben çok sevdim. Çok güzel. O kadar alışverişler gelmiş ki çok seviyorum alışverişleri. Bayılıyorum alışverişlere yani. Alışveriş yapmayı da çok seviyorum. O kadar param, elmasım vardı ki kırk elmasa dans aldım. Onu da videosunu çektim. Short videomda, uzun videoya ise arkadaşlar eşyalar, kıyafetler falan aldım. Tamam arkadaşlar, şimdi böyle geziniyoruz. Bakalım nasıl <laughs> yakalanacağız, o kadar heyecanlıyım ki ben böyle oynamayı, en güncellemeyi çok sevdim. Güzel, iyi, çok sevdim. Burada bu tavukları yakalamayı hiç sevmiyorum ya. Tom'un arkadaşlarını çok iyi yakalıyordum ama bunları yakalamıyorum. Şimdi giriyoruz buraya, biraz vaktimiz geçsin. Kardeşim hala beni bilmiyor. Bakalım ne zaman yanıma gelecek ve şu an arkadaşlar ben yukarıdayım. O aşağıda ve ne zaman bakalım arkadaşlar gidip telefon elimden alacak. Şoka düşecek çocuk yani, isteyen gibi vereceğim. Şimdi ne alalım? Şundan alalım. Belki bir short videosu çekeriz. Sonra şundan alacağım. Bundan da aldım. Bak, aa, sesi de çıkıyor ama siz sesiniz duymasın tabii ki de. Ee, şimdi gidiyoruz, böyle gezinelim birazcık. Nereye gidelim? Burada oturuyorsun. Ay ne güzel güncellemeler gelmiş ya. Gerçekten gayet güzel. Bir de arkadaşlar ev gelmişti. Gerçek paranayın, gerçek paranaydı mı bilmiyorum.
Bakalım, bakalım, bakalım. Şimdi buralar hamburger'e bakar mısınız ya? Çok tatlı. Bu arada ben e, bir tane yine video çektim. O da sizlere sürpriz olsun. Ve e, o videoyu da, bu videoyu belki bugün atıyorum. Da yarın mı bilmiyorum ne zaman atacağım arkadaşlar. Bu videoyu belki yarın atacağım. Bilmiyorum. Evet, yarın atacağım. Ee, diğerki videoyu da akşam atacağım. Yani diğer hazırladığım videoyu. O da sizlere sürpriz olsun. E, bugün de atabilirim arkadaşlar. Bilmiyorum ya. Hazırlayayım sonra atacağım bu videoyu. Bilmiyorum ya. Bakalım. Tamam şimdi. Böyle o kadar bak tavuk ben yakaladım. Şu an dört tane tavuğum var. Neden dört tane? Ondan çok almalıyız. Tamam, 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 tamam. Tavuğun birini yine aldık. Beş tane tavuk oldu. Dört, beş tane arkadaşlar. Tavuğumuzu alacağım şimdi. Nereye çıkayım? Bu arada ben bu balona çok çıkmak istiyorum. Bu balona binmek istiyorum. Bakalım kapa bakalım arkadaşlar binebilecek miyiz? Hmm, böyle. Ay binemiyoruz arkadaşlar ya. Binemiyoruz. Ne yapalım? Olsun, ne yapalım? Binemiyoruz. Tamam, şimdi nereye gidelim? Şu an kardeşime sesleri gelebilir. Tamam şimdi arkadaşlar ya ben de şimdi diyorum. Arımı aldım. Yukarıda bir yer geldi, gördüm. Oraya çıkacağım. Bakın arkadaşlar şuraya bakalım neymiş orası. Belki gizemli yermiş. Bilmiyorum ya, hiç çıkmadım. Oraya çıkacağım. Hadi gelin çıkın. Bu arada arım çok tatlı. Bilmiyorum bunu bana kim vermişti. Takipçilerim yoksa başka da mı? Binek vermişti. Bu arada ben yapmadım binek. Kendileri vermişti. Bende iki tane arı da var. Bir tane olsa binek yapacağım. Ve birini de belki arkadaşlar çekilişte kullanırım. Bir tane binek kullanırım. Aa burası neresi? Aa bu da varmış. Buradan nereye düşüyoruz? Arkadaşlar binelim bakalım nereye düşünüyoruz. Düşüyor, düşünüyoruz yani ne ya? Düşüyoruz. Tamam. Evet düştük. Buraya düştük. Bura, aa burasıymış. Öyle, bu arada bu yarışı ben çok seviyorum. Çok güzel oyun. Ama bir kötü yeri var arkadaşlar. Aşağıya düşünce e, oyun bitiyor. Böyle. Tamam. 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 Bu arada bu boto mu? Galiba botom. Evet botoymuş arkadaşlar bu. Şimdi ay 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 aşağıya düştük. <laughs> Aşağıya düştük.
Arkadaşlar kardeşim şu an geliyor. Dakika, sesler geliyor şu an. Şimdi bununla takas yapacağım. Bakalım takasımı kabul edecekler mi? Şimdi kardeşimin oynadığı yerleri de çekeceğim. Çektim zaten. Oralarda bakalım nasıl olmuş. Ben daha bilmiyorum ne yapmış, ne yapmış bilmiyorum daha. Burada takas yapmak istiyorum ama kimse kabul etmiyor. Kimse kabul etmiyor. Arkadaşlar kardeşim geldi. Şu an burada kardeşim yanımdaydı arkadaşlar. Şu an kardeşim burada yanımdaydı ama siz bilmiyorsunuz çünkü ben e, kapuktan sonra seslendiriyorum. Şu an kardeşim burada, ona verdim telefonu. Bakalım ne yapacak. Ay çok heyecanlı. Şimdi gidiyor, nereye gidiyor bakalım. Nereye gidiyor bu? Okula gitmek istiyor. <laughs> Çarpa çarpa gidiyor bakın ya. Çocuk ya nasıl oynasın. Aa girdi. Giriyor. <laughs> Giremiyor. <laughs> Ay bu video beni çok güldürecek. <laughs> Giremiyor, bakar mısınız? Girdi şu an, okula girdi. Ne yapacak okulda acaba? Bakalım şimdi ne yapacak okulda. Şimdi girdik içeri. Aa nereye? Bura ne yapıyor? Ye Aa yürüyor. Ne yapacak? Aa, bu ne? Bu ne? Ne yapıyor ya bu? <laughs> Sanki böyle gözleri görmüyor burada. Sanki gözleri görmüyor, yürüyemiyor. Bu yürüyemiyor yani böyle. İnsanın böyle geliyor. Bakar mısınız? Burada duruyor. Ne yapıyor? <laughs> Ne yapıyor? Aa su içtik. Aa, bir dakika. Yumurta da yiyor. Aa bu nasıl biliyor ya? P K X D'yi nasıl öğrendin kız sen? Tamam böyle yürüyor, yürüyor. Giriyor, mutfağa girdi. Mutfakta ne alacak acaba? Ne alacak mutfaktan? Dakika. <laughs> Ya bu video çok meraklı ya. Şu an herkesin meraklı gelecek, sona kadar biliyorum ki ne bakacağız. Bu arada yakalandım ya. Başaramadım, yakalandım. Yanıma geldi ve baktı ki oyun oynuyorum, <laughs> elinden aldı. Orasını size çekmedim ama böyle yakalandım ama onun oynadıkları yeri bu arada çok güzel. Bakın. Oynadıkları yeri size bakın. Ne yaptığına bakın. Aa, ne yapıyor? Bisiklet mi alıyor? Aa, bisikleti nereye girdi? Ne alıyor? Ay yumurta aldı, paracıklarım gitti ya, paralarımı. Neden yapıyorsun? Paralarım gitti.
Aa, elmasım yetmiyor ki. yirmi elmasım. Bu yirmi elmasın ama benim sekiz elmasım var. Ne yapıyor kız bu? Parası yetmiyor. Ne yapıyor bu? Ne yapıyor bu? Tam burada kaldı, çıkamıyor. Şimdi burada bana çıkarttırıyor tabii. Ben çıkartıyorum buradan. Bunu da bilin. Buradan beni çıkarttırıyor. Bir dakika. Evet arkadaşlar, buradan zaten videomuz sonlan az kaldı sonlandırma. Ee, şu an bakalım sonra ne yapacak. Gidiyor gidiyor, bakalım nereye gidecek. Çok meraklıyım. Dışarıya mı çıkıyor? Evet, dışarıya çıktı. Bakalım ne yapıyor, dışarıya çıktı arkadaşlar. Bakalım. Şu an dışarıya çıktı. Bakalım ne yapıyor. Çıktı, bakalım buradan nereye gidecek. Bakalım buradan nerelere gidecek. Ay arkadaşlar, ben sizin için bu kadar video yapıyorum. Lütfen siz de kanala abone olun ve like atın. Tamam mı? Şimdi dışarıya çıktı, bakalım ne, nereye gidiyor ve ne yapıyor. Gidiyor, yukarıya mı çıkacak? Robotun yanına mı gidecek? Nereye gidecek bakalım. Bakalım nereye? Aa, bunun arkasına girdi. Tamam, buradan çıktı. Sonra sonra ne yapacak? Bakalım sonra. Ay, robotun yanına gidiyor. Robotun yanında ne yapıyor <laughs> oralarda? Ben bu arada, bu arada buralarını hiç görmedim ya. Kendisi ne yapmış? Buna bak, suyun içine düştü. Burası gerçekten bana çok meraklı ya. Bakıyorum hem de burasına. Oha. Suyun altına girdi. Sudan çıktı. Sonra nereye gidiyor? Buraya girdi. Sonra nereye gidiyor bakalım. Sonra nereye? Nereye gidecek? Aa, burada kaldı. Neden çıkmıyor? <laughs> Evet, çıktı. Çıktı buradan. Bakalım ne yapacak? Nereye gidiyor? Şimdi nereye gidiyor? Aa. Nereye gidiyor? Yukarıya çıkmak istiyor şu an. Ama çıkamıyor çünkü bu aşağıya iniyor, bilmiyor. Ama buradan yukarıya çıkıyorsun. Evet, çıkıyor şu an. Bildim. Yukarıya çıkıyor şu an. Yukarıya çıktı şimdi. Şimdi nereye gidiyor? Aa, robotun içine girdi. Bakalım robottan oyuna falan girecek mi? Burası bana bak çok meraklı ve ben yanında değildim yani. Kaydı açtım ve oynadı. Bilmiyordu kayıt olduğunu. Sadece oyun oynuyordu. Şimdi ne yapıyor bakalım? <laughs> Çıkıyor. Geri çıkıyor. Geri çıkıyor arkadaşlar. Tamam, neyse. Bakın bu arada bu robota girişi ben çok sevdim.
Kardeşimle böyle bir tane P K X D videosu oynadık. Yani diğer tarafı diyebiliriz ki baya bir yarısı yani kardeşim çekti diyebiliriz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Lütfen bu videoyu yirmi like yapalım. yirmi like yaparsak beni çok mutlu edersiniz. Tamam oldu. Öptüm hepinizi. Görüşürüz. Bye bye.